İrlandalı göçmen bir ailenin çocuğu olarak Chicago'da dünyaya geldim. Tam da yoksulluğun ortasında. Babam hasta olduğu için çalışamıyordu. Eh, haliyle aileye bakmak benim görevim oldu. Bu yüzden de okulu yarım bırakmak zorunda kaldım. Zaten aslında bu bir taraftan da iyi oldu çünkü çocukluğumda harfleri hep ters görüyordum. Bu yüzden okumayı sökmek bile bayağı zaman aldı. Ama resim dersinde çok iyiydim. Okulu bıraktıktan sonra girdiğim her iş geçiciydi. Ama sürekli çalışmak zorundaydım. Babamı kaybettiğim zaman çektiğim acıyı size tarif edemem. Çünkü parasızlık yüzünden onu tedavi ettirememiştim. Ve imkansızlıklar onu alıp gitti. İşin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Eğer bir iş bulamazsam benim de sonum babam gibi olacak. Düşünceli düşünceli sokakta dolaşırken bir gün bir sanat kursu ilanı gördüm. Üstelik ücretsizdi. Bu sanat kursundan faydalanabilirdim. Hemen kursa kaydoldum. Ve haftalar, aylar içerisinde çizim yeteneğim gittikçe gelişti. Tam her şey yolunda gidiyor derken savaş patlak verdi. Ben de Kızılhaç'ta ambulans şoförü olarak savaşa katıldım. Savaş bittikten sonra Amerika'ya döndüğümde çizimlerimi tek tek tüm gazetelere götürdüm ama hiç kimse çizimlerimi beğenmiyordu. Hem işsizdim hem de parasızdım. Ben de bir kilisede geçici bir iş buldum. Sadece kalacak yer ve çok cüz'i bir rakam karşılığında kilise faaliyetlerini resmediyordum. Kilisede kaldığım o küçük odada bir gece yalnız olmadığımı fark ettim. Evet, evet. Odamı bir fareyle paylaşıyordum. Bütün hayallerimi gerçekleştirecek ve tüm hayatımı değiştirecek o küçük fareyle. Her gün o fareyi izledim. İzledim. Sonra da onu resmettim. Tüm dünya bu küçük fareyi Mickey Mouse olarak tanıdı. Mickey Mouse'un başarısından sonra hemen bir prodüksiyon şirketi kurdum ama iflas ettim. Tekrar, tekrar, tekrar iflas ettim. Dolandırıldım, ihanete uğradım ama hiçbir zaman hayallerimden vazgeçmedim. Hollywood'a taşındım ve amcamın garajını bir stüdyoya çevirerek animasyon yapmaya başladım. Mickey Mouse çok ama çok sevildi. Para kazanmaya başladım. Kazandığım parayla civardaki tüm yetenekli animatörleri bir araya topladım ve karakterler ardı ardına geldi.
Pamuk Prenses'i bir Amerikan masalı haline getirdim. Çok büyük bir projeydi bu. Bir buçuk milyon dolarlık bir proje. Borç alıp animasyon yapıyordum ve insanlar bana deli gözüyle bakıyorlardı. Ama Pamuk Prenses gösterime girdiği zaman asıl onlar deli oldular. Bir gün bir parkta oturmuş düşünürken tüm karakterlerimi nasıl bir araya getirebileceğimi hayal ettim. Ve dünyanın ilk tema parkı bu düşünceden doğdu. Mühendislere dev bir kompleks inşa etmelerini ve bunun içerisine bir tren yerleştirmelerini söyledim. Proje bittiği zaman harika bir eğlence merkezi olmuştu. Evet, kahkaha zamansız, hayal gücü yaşsız, düşlerse sonsuzdur. Ben hayal eder ve yaparım. Peki sen? Sen benim kim olduğumu bilebildin mi?
Sanatçımız Volkan Benli'ye teşekkür ediyoruz. Odasında beraber yaşadığı fareyi çizerek tüm dünyanın tanıdığı bir çizgi karaktere dönüştüren ve birçok çizgi film kahramanının da fikir babası olan Amerikalı yapımcı kimdir? A. Walt Disney, B. Walt Disney, C. Will Disney.
B. Walt Disney.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.